Lan. Hepinize selam arkadaşlar. Musa'yla beraber Minecraft'ta kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son hatırlarsanız böyle bir ev yapmıştık. Bacası burada çok kötü. Şimdi o yüzden yavaştan düzgün ev, düzgün şeyler yapmaya <laughs> başlayacağız. İlk olarak şuraya bir tarla yapacağım. Şimdi bize lazım olanlar küreği al. Tamam. Fırını bir tane de normal fırın koyayım şuraya. Çok güzel oldu. Şimdi okey. Tek yapacağımız şey biraz kum kazmak olacak. Ve yemek yemek. Kum kazacağım. Artı birazcık da işte kova mova maden kazacağım. Bakayım bizde demir vardı ya. Aynen. Şunu da al. Tamam. O kadarla yetecek. Al bakalım. Ya burada hiç deniz meniz yok. Nereden bulacağız lan biz? Yanıma niye patates aldıysam bu hiç doyurmuyor ki ya. Çiğ et yesem daha çok doyurur. Şu tarafa doğru gidelim. Bir saniye arkadaşlar, geleceğim hemen. Geri geldim arkadaşlar. Bir saniye. Aynen. Geri geldim. Şimdi şu mouse'da bir sıkıntı var. Bıktım artık. Bak, mouse dönmüyor. Oyun kasma kasmıyor ama mouse dönmüyor. Bakalım deniz var mı? Hı, varmış. Bayağı bir kazacağım. Kas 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 kas. Tamam ya, bu kadar yeter. Şuraya bakayım, güzelse aha kömür var, tamam. Bir kömürüm yok, kömürümüz yoktu. Gir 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 gir.
Hı, güzel. Başka olur. Kaç. Meşalem de yok. Bir meşale yapalım, öyle girelim buraya. Tamam, şunu koy. Ha, okey. Gelmiyor, yazık. Lan bak canım az git. Canım az. Canım az. Zombiden kaçma yolu çok basit. Şimdi tekrar gireceğim. Canım az. Şimdi ne yapabilirim? Çünkü koysam oraya yetişemem. Şu lanet olası şeyi koy. Şimdi benim buradan kurtulmam lazım. O yüzden buraya hemen kesip geri geleceğim. Arkadaşlar zar zor kaçtım şu anda. Zor öldürdüm. Aha, demir sonunda. Çok iyi. Hemen çıkayım ben, zaten gece olmuş. Sıçtık. Hemen koşmam lazım. Şu tarafa doğru. Şu tarafa doğru dümdüz koşacağım. Oğlum ev neredeydi ya benim? Zaten canım az. Oh, creeper'lar dolmuş, her şey dolmuş mu? Oh tamam, tam karşımda. Bas bas bas. Oh, tamam. Güzel. Enderman, vallahi bakmadım ben sana.
Bir de tam uyurken giriyormuş buraya. Gelme. Uzak dur, uzak dur, uzak dur. Canım az zaten, uzak dur. Sen de benden uzak dur. Sen de hemen git. Oo. Yemekleri pişireyim çünkü yoksa açlıktan öleceğim. Dur onları bununla pişireyim. Okey. Heh. Şimdi tamam. Şimdi ne yapacağız? Ha, bir kova yapayım. Çünkü şuraya tarla yapacağım. Nerede? Crafting. Okey. Hadi bakalım. Tabi de ben doldurmak için oraya gideceğim ya. O zaman şöyle bir mekanizma yapayım. Burada su var mı? Yok. Çok güzel. Ta oraya gideceğim için buraya bir sayayım. Kaç? bir, iki, üç, dört, beş. Ortası bura. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Tamam. Tam şurayı kazacağım. Artı tam bir de burayı kazacağım. Bir de burayı. Bekle. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yok, şurayı kazacağım. dört. dört, tamam, okey, eşit. Ben bir saniye gidip geliyorum arkadaşlar hemen hızlıca. Geldim arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şeye karar verdim. Oraya gidersem akşam falan olacak. Ve en az üç tane falan getirmeliyim. O yüzden bir saniye şunlara ince cam yapsam kalın mı acaba? Bakayım. İnce yapayım. Kötü duracak ama olsun.
Hı, tamam. Şimdi şunu da şuraya koy. Benim şimdi üç tane yapmam lazım. Bu kovadan. Hemen üç tane çekeyim. Daha zırh mırh da yapmadık aslında da. Tamam. Tamam. Ba Neyse boş verin. Dur giderken şunları kırayım da demir alırım. Beş tane oldu. Oo demir. Şu ne lan? Aa, bakırları alayım lan. Dur belki bir işe yarar. Yeni biyomlar mı ne çıkmış, ben on yemeği aldım da. Bunları daha hiç görmedim. Yeni biyom değil de yeni bir yerler mi ne yani, böyle bakırdan falan yapılan. <sighs> Çok sıkıcı. Onları da sonra kırarım. Benim şu anda yukarıya çıkmaya. Orada demir var da. Neyse sonra alırız. Lan nereye geldim oğlum ben? En son ben şeye gidiyordum. Ne ara buraya geldik ben? Bir şeyler var mı diye bakıyorum da. Yokmuş, devam ya.
Kusura bakmayın ekip. Lan yanlışlıkla sana vurdum, kaç. Ne kadar şanslı biriyim lan ben. Az daha ölüyordum. Tahmin etmiştim. Lan dur. Tamam. Devam edelim. Bunları bırakalım. Evet, yakınlarımıza geldiği için hemen konuşalım. Lan oğlum. Peşime takılma diye olacaktım. Oh, hele şükür geldik evime. Da benim çapam yok. Ve bana toprak lazım. Orayı geri doldurmak için. Böyleyken mi? Ve böyleyken ne olacak? Dört. Şuraya. Tamam. Şunları pişir. Demirim varmış. Demirden çapa yapmayayım, o kadar da değilim.
Patatesi de al, onu da ekeriz. Tamam. Buraya sabah olsun öyle. Dayı gece değil mi şu anda? Neyse. Hızlıca ekelim de. Şöyle. Hı. Sadece bu kadar mı etti? Neyse. Al bakalım. Hiç yoksa şuraya dört tane ekeyim. Tamam. Evet. Neyse. Bu bölümden de bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.